Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Keyifli, mutlu, harika enerjiler diliyorum sizlere. Şimdi bu akşam iki tane deste görüyorsunuz ama kolektif bir açılım gerçekleştireceğim. Aklındaki kişiyle, onunla geçmiş, şimdi ve gelecek diyeceğiz. Geçmişten bugüne aranızda neler olmuş, duygular, düşünceler ne yönde ilerlemiş buna bakacağız. Bakıma başlamadan bilgilendirmemi de yapayım. Tarot yorumcusu, aynı zamanda NLP uzmanıyım. Kişisel danışmanlıklar veriyorum arkadaşlar. Tarot danışmanlığı, aynı zamanda NLP destekli enerji şifa çalışmalarım var. Açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerimi paylaşıyorum. Yorumlarda da en üstte sabitliyorum. Oradan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden abone olan, beğeni yapan sevgili dostlarıma, tüm sevgili dostlarıma teşekkür ediyorum. Hype'dan, hype özelliğinden videoyu puanlamayı unutmazsanız sevinirim. Kanala eğer destekte bulunmak isterseniz, maddi destekte yine siz de teşekkür butonunu kullanabilirsiniz dilerseniz. Evet, şimdiden teşekkür ediyorum dediğim gibi. Haydi bakalım aklındaki kişiyle ilgili geçmiş, şimdi ve gelecek enerjileri diyoruz. Aklındaki kişi geçmişte seninle ilgili ne düşünüyordu? Geçmişte seninle ilgili duyguları neydi? Aklındaki kişi şu an seninle ilgili ne düşünüyor? Anın enerjisinde seninle ilgili duyguları neler? Arkadaşlar gelecek enerjisine sonra bakacağım. Kartları merkeze alacağım. Gelecek kartları neler olabilir diye. Geçmişte seninle ilgili ne düşünüyordu? Ne hissediyordu? Anın enerjisinde ne düşünüyor? Anın enerjisinde ne hissediyor? Hadi bakalım. Bakalım geçmişte ne düşünüyormuş bu insan? Oo. Anam, kurnazlıklar düşünüyormuş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani burada evet, aklındaki kişi geçmişte seninle ilgili belki böyle yalanlar söyledi, belki stratejiler yaptı ya da bunları yapmayı belki de bir şekilde kafasında planladı ama bu insan bu düşünceden vazgeçmesi gerektiğini ya da bununla ilgili, bu davranışıyla ilgili diyeyim, artık bir vazgeçiş, buradan bir uzaklaşma yaşaması gerektiğini de düşünmüş. Bak bu geçmiş etki. Yani geçmişte bile aslında yaptığı yanlışların farkına varmış olan birisi var. Ben bu tavrı devam ettirmemeliyim ya da ettirmemeliydim. Yanlış yaptım, bir şeylerin farkına vardım, artık böyle davranmayacağım diye düşünmüş geçmişte. Her ne yaptıysa, her ne kurnazlık yaptıysa, her ne yalanı veya aldatması olduysa bu insan geçmiş enerjilerde bunun yanlışlığının farkına bir kere varmış. Bakalım başka neler düşünmüş ölüm kartı değnek onlusu. Arkadaşlar bu kişi bazı yükleri taşıyamadığı için, bazı sorumlulukları alamadığı için ya da en doğru iletişimleri kuramadığı için aranızda bir bitiş yaşandığını ya da bu yüzden bazı şeylerin ikinizde bittiğini veya eksildiğini düşünmüş geçmişte. Bir kısmınız için bu insan gerçekten bitişe gitmesi gerektiğini düşünmüş de olabilir. Yani ben bu yükleri taşıyamam, ben bazı konularda elimi taşın altına koyamam. O yüzden bir şeylerin bitmesi gerekiyor, bir şeylerin belki de değişip dönüşmesi de gerekiyor diye düşünmüş de olabilir. Yani şu sorumluluklar üzerimden kalkarsa, bunlar biterse belki bir şeyler yeniden başlayabilir gibi. Geçmişte hep böyle kaçak göçek dövüşen, yanlış yapan, bunun farkında olan ama sorumlulukları da sanki çok fazla üstlenmek istememiş olan birisi var. Bunlar zihinde. Peki geçmişteki duygular neler? Çok net geldi. Duygu vermek istememiş, duygularını kapatmış, kendi ruhunu kapatmış. Aranızda çok böyle bariz bir ruhsal çekim, ruh bağlılığı hissetmiş bu insan. Ama bunu görmek istememiş, kendini buna açmamış. Ruh eşi, ruh ikizi, ikiz alev, bu tarz bir enerji, bir yakınlık deneyimlemiş olsa da evet hissediyorum bir şey var, bir bağ var aramızda. Aslında kıymetli de bir bağ ama inadım inat, ben sana duygularımı açmayacağım ya da sana bir duygu veriyorsam, bir his yaşatıyorsam bile sanki sana verdiğim değeri göstermeyeceğim gibi bir inat gerçekleştirmiş duygusal anlamda. Başka ne hissetmiş?
Bakın arkadaşlar, duygular diyoruz. Geçmişte hep bir sorgulama var. Bir kere duyguları çok karışıkmış. Ve karışık olduğu için muhtemelen bu insan sizin canınızı yakan hareketlerde bulunmuş. Yaşadıklarınızın veya yaşayacaklarınızın ne kadar kıymetli olduğunu görememiş olan birisi var. Yani burada böyle bir adım atmak isteği, belki ufak ufak böyle bir paylaşım isteği, ancak önünü görememek, önünü göremediği için de sanki hani bütün olayın faturasını size kesmiş olan birisi. Kalbimi açamam, küçük adımların ötesine gidemem. Çok fazla duygularım karmaşık, seni acıttığımı biliyorum ama önümü göremiyorum diyerek kalbini kapatmış olan bir kişi gördüm. Burada çok karmaşık geldi geçmiş enerji. Peki arkadaşlar, anın enerjisinde aklındaki kişi ikinizle ilgili ne düşünüyor? Ta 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 tam, yıldız kartı. Arkadaşlar ben ters okuma yapmam. İşin ilginç tarafı burada asılan adam ters geldi. Bakın hiç yapmam. Bütün videolarımı, bütün bakımlarımı izleyin. Bir tane tarot kartını ters anlamıyla yorumlamış değilimdir. Kartı çektiğimde ters geldiyse de onu bir döndürürüm. Ama burada asılan adamın ters gelmiş ve yıldız kartıyla beraber gelmiş olmasının bana verdiği hissiyatı size yorumlayacağım. Bu kişi senin sevgili dostum, bak senin hayatında yakaladığı bir şans olduğunu, senin çok kıymetli, çok değerli olduğunu, senin belki de yıldız gibi parladığını ya da seninle beraberken aslında onun yıldızının parladığını anlamış. Bak bunun farkındalığına geçmiş. Seni ötelememesi gerektiğini, belki de senin değerini bilmediyse bunun şu an değerini bilmesi gerektiğini, bak düşüncelerde çıktı bu, çok net geldi. Ancak arkadaşlar <laughs> çok ilginç, ötelememesi gerektiğini evet düşünüyor ama yine de bu insan biraz zamana sanki ihtiyaç duyuyor. Neden? Çünkü diyor ki biraz daha zaman eğer ben bu konuya verirsem, sabırlı davranırsam ve mantıklı adımlar atarsam sanki attığım adımların meyvesini toplayacağım. O yüzden anın enerjisinde bir miktar daha ben konuyla ilgili zamana bırakacağım veya zaman kazanmayı düşünüyorum diyor. Peki duygularda neler var?
Sana karşı içinde bir merak, bir heyecan, bir adım atma isteği, ancak bir taraftan da sen bu insana karşı sessizsen, gizemliysen kendisini de sessiz kalmak zorunda hissetmek. Yani senden çok etkileniyorum, seninle ilgili içimde bir heyecan var. Ufaktan ufaktan sanki bir yaklaşmak istiyorum ama bir taraftan da sessiz kalmak daha güvenli geliyor diyor. Zaten düşüncelerde de zaman kazanmak isteyen biri vardı. Diyor ki bir miktar daha bir sessizlik. Kendi içimde konuları böyle küçücük daha bir değerlendirme. Belki de adımlar atıyorsam ufak adımlarla devam etme isteğindeyim diyor. Başka duygularda neler var? Temkinli hareket etmek istiyor. Aranızda çok yüksek bir eril dişil uyumu olduğunu düşünüyor. Bu hassas dengeyi bozmak istemiyor bu insan. Çünkü aranızda bir sıcaklık olsun istiyor. Bir şeyler aydınlatılsın istiyor. Aranızda tutkusal paylaşımlar istiyor. Belki bir yenilik, yani yeni bir ilişki, işte ne bileyim belki bir flört. Bak bunların başlangıcıyla beraber, ama burada güneş kartıyla çok sıcak duygular ve yakınlıklar paylaşmak istiyor bu insan. Ama diyor ki yani bir şeylerin içine etmemeliyim diyor özetle. Çok dengeli davranmalıyım çünkü seninle aramda bir eril dişil uyumu var. Bu sefer onu yakalamak istiyorum. Ya da bu adımı atarken bunu bozmamak istiyorum diyor. Peki haydi bakalım. Arkadaşlar, olası yakın gelecekte bu insandan nasıl adımlar gelir? Pardon, önce Laro'dan alalım. Şu kart tersmiş, tamam. Olası yakın gelecekte bu kişiden nasıl adımlar gelir? Bakar mısınız ikinci güneş kartı? Bu kişi bir şeyleri aydınlatacak, bir şeyleri netleştirecek. Güneş kartı bilen bilir. Tarotta çok olumlu anlamı vardır arkadaşlar. Of.
Kupa onlusuyla geliyor pek çoğunuz için. Kolektifte bu insan diyor ki artık yeter, bir araya gelelim, bir tamamlanma yaşayalım, bir şeyleri netleştirelim, sıcak, samimi bir yakınlaşma, bir kaynaşma yaşansın aramızda diyor. Başka? Tılsım onlusu ve kader çarkı. Ya arkadaşlar, şimdi benim bakımlarıma bazıları şu yorumları da yapıyor. Diyor ki işte siz güzel şeyler söylüyorsunuz, söylüyorsunuz. Ondan sonra bunların işte sonucu gelmiyor. İşte 2 gündür bekliyorum. Yahu bir dur, bir sabret. Sevgili dostum, birincisi her şey öyle 2-3 günde hızlı hızlı çabuk çabuk gelişmez. Bir tarot yorumu dinledin, ertesi günü hemen hadi hop işte nikah sarayına gidiyoruz gibi bir durum olmaz. Şimdi burada bazılarınız için süreç tabii ki daha hızlı işleyecektir. Bazılarının için daha yavaş. Bazılarınız için de bu tamamlanmalar belki de başka kişilerle, yani senin düşündüğün, niyet ettiğin kişi belki de zaten hiç olmayacak birisi. Bunu aslında sen zaten hem hikayene göre, aklına mantığına göre hem de sezgilerine göre bilirsin. Ama kolektifte benimle uyumlanıyor olan sevgili dostlarımın çoğu, yani bu kadar olumlu kartlar olmaz arkadaşlar, bakar mısınız? Şu tesadüflere bakın. Burada 10 bir tamamlanma var. Kupa onlusu, tılsım onlusu, güneş kartı ve kader çarkı. Sizin kaderinizde bu insanla bir tamamlanma var ve uzak bir vadede değil. Bak gerçeklik, yüzleşme, dünyaların bir araya gelmesi, kişinin belki ikilemlerini aşıp bir iletişim kurması, kafasında duygularını ve mantığını dengeleyerek, burada da bak bir yin yang vardı. Seninle ilgili eril dişil uyumunun farkına varması, aranızdaki süreci iyileştirmek adına bir adım atması ve gerçekliğe dönüştürmek, yani gerçek bir adımdan bahsediyoruz. Evet arkadaşlar, maskelerini bırakan, artık stratejik olmaktan vazgeçen, gereklilik diyor, yani bunu yapmam gerekiyor, benim artık bel altı vurmamam gerekiyor, benim artık daha samimi, daha duygusal, daha dürüst gelmem gerekiyor sana diyen, kılıçlarını bırakarak seninle tamamlanma yolunda gelecek olan birisi var. Bana burada vadeleri sorarsanız bunun için şimdi bir kart çekmek istiyorum. Şuradan alalım. Burada her ne kadar kişi zamana bırakmayı düşünüyorum dese de olası yakın gelecek temalarına baktığımızda bir tamamlanma yaşamayı isteyecek bu kişi.
Burada da kılıcını bırakmış olan birisi var. Bakar mısınız? Keskin net bir adımla geleceğim diyor. 8 diyor arkadaşlar. Deste altında da 8. Şimdi bu insan zaten Ağustos ayından beri belki de bunun planlarını yapıyor olabilir. Ancak önümüzdeki dönemde 8 gün, 8 hafta, 8 ay demeyeceğim. En geç bakın 8 haftalık bir süreç içerisinde aklınızdaki kişilerden tamamlanma adımları bekleyebilirsiniz. Hadi konuş bakalım, neler söylemek istersin? İçimi kemiren şüphelerim var, hata yapmaktan korkuyorum diyor. Bakın zaman istemişti anın enerjisinde. Hatta burada ne demişti? Duygularda ölçülü davranmak, bir şeyleri böyle sıvamak istemiyorum, kırıp dökmek istemiyorum demişti. Bu insan önce içindeki şüphelerle ilgili bir yüzleşmek istiyor. Duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkinin dengelerini bozuyor. Belki kişi kendisi açısından bunun farkına vardı, adaletsizlik yaptığını ya da bir kısmınız içinde sizden karşılık göremediğini düşünüyor olabilir. Seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlarım var diyor. Evet arkadaşlar, bakın bazı planlar. Bazı planlar, bazı planlar, gerçekleştirmeyi düşündüğü bazı planlar var bu insanın. Çok güzel geldi bu bakım yine. Şuradan da alacağım çelişkilerini de biraz görmek istiyorum. Biraz daha konuş bakayım. İki kelime daha sarf et bize. Bana kendimi evimdeymişim gibi güvende hissettiriyorsun. Belki bu duyguyu yaşamak istiyor. Çünkü bakın burada bir aile teması var. Yani bunu yakalamak istiyor da olabilir. Olabileceklerden korkuyorum diyor. Evet, bir güven, güvenme isteği var kişide. Bana ilham veriyorsun diyor. Beni olduğum gibi kabul eder misin diyor. Sana söyleyecek doğru kelimeleri bulamıyorum diyor. Biraz iç çelişkilerini de görmüş olduk. Peki şimdi sen ne yapmalısın? Aşk mesajı alalım, sonra melek mesajı ile bitiririz. Burada kişiden olası yakın gelecekte çok güzel bir kere adımlar gördük. Şimdi sen ne yapmalısın diyelim. Önemli tavsiyeler alalım burada.
Siz bu kişiyle aynı vizyonu paylaşmıyorsunuz. Bakın ilerleyişinizde ilişkiden beklentilerinizin aynı olduğundan emin olun. İşte ben şunu istiyorum derken öbürü farklı bir şey istiyorsa bu sefer hayal kırıklığı yaşarsınız. Şimdilik belki istekleriniz, beklentileriniz farklı olabilir. Aynı noktada buluştuğunuzdan lütfen emin olun. Hayata ya da ilişkilere aynı yönden baktığınızdan emin olun. Bu arkadaşlık daha fazlasını sağlıyor diyor. Hareket etmeden önce enerji alanını temizle ve kendine odaklan. Kendi enerji temizliğin. Kendinle ilgili de belki özgüven, işte değer, bunları da belki de yükseltmen senin için önemli olacak. Bu bağlantıda her ikiniz de manevi dönüşüm geçiriyorsunuz diyor. Yaşadığınız hikayenin size katacağı manevi enerjilere de lütfen odaklanın. Bir tane ay kartı alasım geldi süreçle ilgili. Başak yeni ayı arkadaşlar, dananın kuyruğu kopacak. Zamanı geldi. En kısa vadede dedik zaten ve Başak yeni ayından bahsediyor. Başak yeni ayı ile beraber hem cevaplarınız hem de aksiyonlar geliyor. Hadi bakalım melek mesajımız ne diyor? Melek mesajın diyor ki kendine karşı dürüst ol, yüreğini yokladığında bu durumun gerçeğini bileceksin. Seni gerekli her değişiklikte destekleyeceğimiz ve rehberlik edeceğimiz için doğruyu kendine güven içinde itiraf edebilirsin. Kendine iyi bakma cesaret ve kuvvetini bulmak için bize dayan. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında sana meleklerin kanatlarının üzerinde gelirler. Bu konuyla ilgili gerçekten ne deneyimliyorsunuz? Şartlarınız neler? Karşınızda nasıl bir insan var? Duyguları ne? Senin ona duyguları ne? Bak bu konuyla ilgili her şeyi dürüst olarak kendine karşı böyle bir değerlendir. Zaten sezgilerin sana gerçekleri söylüyor. Deste altında almak istiyorum. Kalp çakrası diyor, sevgi maddenin özüdür. Kalbin fiziksel varlığının içinde en çok sevgiye uyum sağlamış merkezdir. Biz mükemmel koruma ve rehberlikle hazır beklediğimiz için açık yüreklilikle sevmek ve sevilmek senin için güvenlidir. Kalp çakrasına odaklanın. Kalp çakranızı şifalandırdığınız noktada her şey sizin çok daha güzel ilerleyecek. Ne oluyor? Kedim geldi. Kaçırdım onu az önce dışarı. Şimdi arkadaşlar tık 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 yapıyor bir yerlerden.
Kalp çakrası şifalanmasından bahsettik sevgili dostlar. İnşallah her şey sizin için kalbinizin dilekleri kadar güzel bir şekilde gerçekliğe dönüşür. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.